Evet.
Bir,
2, 3.
hadi koysana. Bir, iki, ya koysana.
Konuşsana oğlum. Bak Deren'in doğum gününe gelmişsin.
Bir,
Evet, Ronaldo Deren'in doğum gününe geldi. Doğum gününü kutlamaya. Evet.
Bir, iki, üç. Yılbaşı doğum günü.
Yılbaşı geçti ki.
Hayır, yılbaşı doğum günü diyeceğiz. Hadi bir daha.
Hadi bir daha geç oraya söyleyin oğlum hadi.
Bir, iki, üç. Yılbaşı doğum günü.
Ay, şimdi öyle oldu. Dur. Şuradan artık şu kadar hayatım.
Evet, Ahmet Can'la benim doğum günüme geldik.
Oradan da bana makarna
Benim hediyelerim burada aşağıda.
Evet.
Bütün hediyeleri
Hadi.
Arkadaşlar.
Masayı mı?
En son mu? Şimdi
İstersen ilk önce dizelim, sonra çekelim.
Bu ne? Bu ne açsana bir.
Bu da benim kalemim. Ama şu an göstereyim mi? Hemen göstereyim. Hemen, hemen. Ta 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 ta.
Al bak bak Ceren bak bak.
İşte.
Aa, ne güzelmiş. Ronaldo Deren'in doğum gününe gelmiş.
Bu da benim kalemin kutusu.
Ha, çok güzelmiş.
Arkadaşlar bunun içinde zincir var. Hemen göstereyim.
Arkadaşlar bu oyuncaklara bakın şu.
Anne bu oyuncağa bak ya. Niye çıkmıyor bu Ahmet Can? Ben mi değiştirdim?
Evet, ne kadar çok oyuncakları varmış Deren'in.
Arkadaşlar şu karton. Karton çıktı içinden.
Arkadaşlar okul çizdim.
Evet, çok güzel çizmiş.
İşte zincir. Şimdi bunu kilitleyeceğim, içine girmesin.
Burada silme var.
Sonra.